Şöyle e, boynunuz her zaman vücudunuza ve yüzünüze göre daha açıktır. Her zaman hepimizin bu şekildedir. O yüzden fondöteni boyuna da uyguluyorum ki renk aynı olsun diye. Normalde ben ilk başta e, göz makyajından başlarım ama yüzünüzü pürüzsüz görmek istediğim için ilk önce yüzden başladım. Şimdi göz makyajına geçeceğim.
Sait Hanım gel hayatım. Görüşürüz. Makyaja geçin hemen. Fazla ayırdım sana. on dakika yeter değil mi?
Ama göz altınıza çok şey sürmedim.
Yeter yeter.
Yüzünüze sürdüm sadece.
Merhaba.
O yüzden göz altınızı tekrar yenileyeceğim.
Merhaba.
Aa, dünyanın en hızlı kaplumbağası, hoş geldin. Bak bu kaplumbağa, bak bu kaplumbağa, tamam mı?
Bana.
Kaplumbağa, bu dü- sen dünyanın en hızlı kaplumbağa.
Ya ben bak sen sen deseydin tamamdı. Sen deseydin.
Evet.
Niye? Karşıma çıkma cesaretini gösterdin ve aynı sahneyi paylaştın.
Evet.
Karşına çıkacak adam ben ben ilk hafta hatırlıyor musun?
Ben ama eşit.
Ee, bana yorum yapacak adamın benden üstün olması lazım diyordum.
Ben onu bilmem de ben söyledim yani.
Benim sana karşına
Abi benim bir yeteneğim.
Özlem'e de söyledim, kaplumbağa senin olman lazım dedim.
Şimdi
ben ben hızlı yapacağım diye iddia ediyor muyum?
Şimdi gerçi şu an senden hızlı yap. Yok, etmiyorsun.
Ben güzel yaparak, zamanımı güzel kullanarak yapacağım.
Yani et. Yani en yavaşı oydu.
Bunun gibi en hızlısıyım deyip en son saçı bırakmıyorum. Niye? Bir beklentiye girdik biz sen öyle deyince.
Ferit.
Bugün benden istediğin bir makyaj var mı canım?
Ben dün istediğim neyse onu sürdürüyorum. Hangisi birikti bilmiyorum ama o onu kullanmayın.
Ne istiyorsun? Tamam. Yok yani şey göz rengin olarak istediğin bir model var mı?
Ha, yok sadece dediğim gibi dudaklarımı arka planda bırakmazsanız yüzümün zayıf olan yerini daha güçlü göstermiş olursunuz. Daha iyi görüneceğime inanıyorum.
Tamam canım. Bugün senin istediğini yapacağım dün kolaydan sonra.
Süper, orta yolu bulduğum için sevindim.
Evet.
Size yaptığım bu makyaj e, sizin stilinize ve tarzınıza çok uygun olduğunu düşünüyorum. Ve renkler de zaten size çok yakışıyor. Kahverengi zaten çok değişik bir e, stiliniz var. Ben de ona yakın makyaj yapmaya çalışıyorum. Biraz e, kontur yapıyorum. Bu makyajı zaten ben Manhattan'da yapmıştım beş yıl önce.
Tamam.
Ve şu an makyaj çık- çıktığı için de çok mutluyum. Ve size çok yakışıyor ve ayrıcalığınız olduğu için aynı zamanda size gözlükle makyaj yapıyorum. Bu da bizim farkımız herhalde. Bakın.
Bir şey söyleyebilir miyim Can Bey?
Lütfen.
Kaçıncı gün yarışmacıyım?
Şaka gibisin Can ya.
Yani dört gündür yarışıyorum.
Gözlükle makyaj yapmak nedir?
İlk defa bu kadar istekli bir makyaj yaptım. O yüzden susuyorum. Yani gerçekten çok güzel makyaj yaptınız. İlk defa susarak ve isteyerek bir makyaj yaptınız.
Bakın ben Türkiye'nin değil dünyanın en iyisiyim.
Ama dördüncü günüm bugün. Ben o yüzden konuşmak istemiyorum. Devam edelim de sonra yorum yapacağım.
Teşekkür ederim. Ve e, bu makyajla e, her yere gidebilirsiniz zaten. Özel bir event, parti, defile. Yani sizin stilinize zaten uygun. Seyircilerimize baktığı zaman diğer makyajlara zaten bakmasınlar. Gözleri bozulur. Yani bu kadar. Size çok yakışıyor. Rica ederim.
Saadet Hanım, bugün makyaja başladınız.
Evet, çok mutluyum şu anda. Mankenimle de anlaştım dünkünden sonra.
Anlaşabildiniz mi?
Evet, anlaştık.
Makyaj çeşitleri var mı sizce?
Bence var. Sizce?
Kaç çeşit makyaj var mesela?
Yani kaç çeşidini söyleyemem size şu anda ama yani her çeşit makyaj olabilir aslında.
Her çeşit derken biraz açar mısınız?
Yani düğün makyajı, şov makyajı hani sayıyoruz ya buralarda, yapıyoruz da biliyorsunuz.
Mesela strobing makyajı biliyor musunuz?
Bence var. Ne makyajı?
Strobing.
Yok, duymadım. Biraz siz anlatırsanız ben de
Siz anlatır mısınız biraz? Dinleyebilir miyiz?
Evet.
öğrenmek isterim.
Strobing makyaj e, yüzün komple aydınlık olan bir makyaj şeklidir. Mesela dün Alev'in yaptığı makyaj strobing makyaja yakındı.
Ha, dün Alev'in yaptı, evet.
Ve siz o makyajı bu makyajla nereye gidebilirsiniz diye düşünüyorum dediniz.
Evet.
Yurt dışındaki e, yaşayan ünlü ünlüler diyeyim, o makyajı günlük hayatında kullanıyor.
Biz yurt dışında yaşamıyoruz ama şu anda.
Yurt dışında yaşamıyoruz ama mesela yurt dışında ne yapılıyorsa biz de onu yapmaya çalışıyoruz yani.
Ha.
Ee,
Can, Can ne yaptın gözü kapalı, göz, bir gözü kapalı, bir gözlüklü.
Aynen.
seni duyamıyorum.
Can.
Gözlüklü makyaj yapıyor.
Gözlüklü.
Ben de anlamadım.
Yani hiçbir şey göremiyorum ben orada. Sen ne yaptın oraya?
Ne yaptı? Bir şey var.
Hiçbir şey yok. Aynı olduğun gibisin.
Bir şey ya. İlk defa benle uğraştı ama ilk defa bir şeyler yaptı.
Hiçbir şey yok.
Şu anda çok mutluyum.
Uğraşmış da boşuna uğraşmış.
Gerçekten.
Ya
Ne yapıyorsun?
Boşuna uğraşmış.
hayır.
Son üç dakika lütfen devam edin bence.
Ha. Evet.
Sonra bakarsınız birbirinize, zaten merak ediyor modellerde.
Ya bu hafta yani yeni yarışmacılar bekliyorum. Gidin de sizden gerçekten yani hayır, sizin bugün doğum gününüz.
Benden de mi?
Tekrar doğum gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Happy birthday.
Thank you. Güzel yaptın mı? Gözlüklerini çıkarıp bakar mısın?
Ben gözlüklerimi çıkarırsam nasıl dayanırım buraya?
Wow. Ben şu andan beş verdim Özgem. <laughs> İşte böyle mutlu oldum. Bravo.
Bugün çok özel bir gün benim için. Çok mutluyum.
Neden?
İlerleyen saatlerde göreceksiniz. Derin bir mutluluk yaşıyorum yıllar sonra.
Ne oldu?
Sürpriz.
Ama söyle biraz ipucu.
Sürprizin sürpriz söylenir mi?
İpucu. Çatlarım. Vallahi çatlarım.
Söylenmez.
Çatlarım.
Özlem bitti mi?
Bitmek üzere kirpik takıyorum.
Oo.
Hadi Can, iki dakika kaldı hadi. Bitti mi Can? Bitti mi?
Tebrik ederim.
Hayatım.
İyice bitti.
Biliyordum on dakikada yapacağını.
Ha- haydi Özlem, haydi Özlem, haydi. <laughs>
Özlem yetiştiremeyecek gene.
Tam zamanı.
Evet, son bir dakikanın içine girdik. Son bir dakikanın içindeyiz. Son dokunuşlarınızı yapın. Bir dakika dolmak üzere.
Yetiştiremiyorlar. Şampiyon belli. İkinci kim?
Tek kirpik kalacaksın. Çabuk son dokunuşlar.
Biz kazanacağız bak. Bitirdik biz.
Bitti.
İsmahan da bitirdi ama sana bir vereceğim çünkü tokanı unuttun. Gerçek görevini unuttun. Programın en önemli şeyi toka takmaktı.
Evet, bir dakikalık sürenin sonuna geliyoruz. Son saniyeler. Son dokunuşlarınızı yapın. Bir dakikalık süre bitiyor. Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Süre bitti. Fırçaları bırakın. İşlemler bitti.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.